Böyle ne doktor vardı, ne hastane vardı, ne matbaa vardı. Ermeniler İstanbul'dan getirdiler bu şeyi. Yani en direkt yani you speak English a little?
Türkçe, Türkçe daha güzel.
Yeah. En İstanbul'dandır. Ha? Her şey yeni şey çıkar İstanbul'da buraya gelirdi. Fotoğraf. Birinci fotoğraf da İstanbul'dan gelmiş. Ha?
Tamam, süper.
Anam Konyalı, babam Kayseri.
Hadi buyur.
Hem de Kayserili, Kayseri değil, Kayseri.
Ya ya ya.
Neresi? Biz de Konyalıyız.
Burada
Konya'nın neresinden?
Bastırmanın memleketi.
Konya'nın neresi?
Neresi?
Kayseri Talas, tamam ama Konya nerede?
Konya?
Zilleri.
Biz Ereğliyiz. Ereğli'de çok Ermeni vardı.
Bizim evde Ermenileri
Hemşireyi buldum burada da.
190 evden yarım.
Şimdi bu adam ki gelmiş bu familya Kayseri'dendir. Bu Tokat'tan.
Ay pardon.
Her bir oda bir şehirden, bir köyden para vermişler.
Ve şey bırakıyorlar. Yazıt bırakıyorlar.
Kendi için diyor ki bu 1600 tarihtendir bu Tokatlı.
Kayserili bilmem ne geldi burada kaldı. Tokatlı bilmem kim geldi burada kaldı.
Ha?
Aynı bir hacı bunlar tabii, hepsi hacca geliyor. Hacca geldiklerinde de işte ya daha çok Ermeni olanlar Ermeni mahallesine gelip orada kendilerine bir ev yapıyor.
Yani biz Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi okursan bunları hep Türkiye'nin coğrafyası var. Ha?
Tokat, Konya, Kayseri biliyor.
Her bir köy Elazığ, Melazık,
Evet.
Harput.
Harput.
Var burada.
Aziz değil mi?
Aziz yaptırmış derler. Kapılara bak.
Ağır bunlar, ağır.
Amma büyük be.
Hakikaten git git bitmiyor ya.
500 oda dedi ama.
500 oda dedi, evet.
Aa, 500 oldu dedi.
500'lü yıllardan beri yapılmaya başlanmış, öyle mi?
500 oda dedi.
Hayır hayır, bir de 500
Ha, evet.
Bunun dedesi Kütahya'dan Çinleri getirmiş.
500 yılından itibaren.
Çin'i.
Büyük sanatçıydı.
Ha.
Çin'i.
Yani şeyin için, mescid için geldi. David Vanessa.
Oliver rehberliği kaptırdı.
Ha?
Yapmış.
Şimdi bu kitaphane, ha?
Kütüphane. Kütüphane.
Kütüphane. İki kütüphane var. Birisi yeni kitaplar, eski şeyler de var yani. 10. Asırda var. Bu da müze oluyor, müze.
Olacak.
Olacak. Bu da mektep.
Çok güzel Türkçe konuşuyorsunuz.
Evde Türkçe konuşuyoruz.
Ama birisi kalmadı şimdi. Bizim için ana lisan ama gelecek şey için İspanyol gibi, İtalyan gibi yani bizim için special language, ev şeyiydi ama gelecek çocuklar Türkçe kendileri için yani İspanyol gibi, İtalyan gibi.
Türkçe devam edin.
Yani yabancı ha.
Yabancı değil.
Yani babam Kıpçakları dinlerdi evde.
Birinci.